Alo.
Kimsiniz kardeşim?
Birsen Hanım'la mı görüşüyorum ben?
Benim buyurun.
Peki Birsen Hanım, bir sakin olun. Benim ismim Yalçın Çakır.
Yalçın Çakır mı?
Evet, anneniz benim yanımda şu anda.
Ne annesi?
Birsen.
Öz annen, öz.
Birsen.
K J'yi değiştirir misiniz sevgili arkadaşlar?
Birsen.
Efendim?
Kızım ben Flash T V'deyim. Ne olursun dön geriye gel kızım.
Yanlış numara kardeşim, yanlış kişiyi aradınız.
Birsen değil mi bu?
Bir sen ama hangi bir sen?
Birsen Güney.
Soy ismi ne kardeşim?
Güney.
Hanımefendi bakın, sizin numaranızdan anneniz verdi numarayı. Bu numara size ait.
Benim annem kaç sene oldu öleli biliyor musunuz? Benim annem öleli on dört on beş sene oluyor kardeşim.
Hanımefendi
Ama bu Birsen'in sesine benzemiyor benim kızım.
Kafayı mı yediniz siz? Geri zekalı mısınız?
bir alın arkadaşlar telefonu bir dakika alın.
Aradığınız numara...
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ama bu, bu benim kızımın sesine benzemiyor ya.
Bir saniye.